Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Uzun süre sonra tekrardan birlikteyiz. Aranızdan belki birkaçı biliyordur. Twitter hesabım askıya alındığı için uzun süredir paylaşım yapamıyorum. O yüzden beni takip eden takipçilerime buradan ulaşabilmek de beni mutlu ediyor. Bugün hep birlikte kripto para piyasalarında Bitcoin ve Ethereum analizi yapacağız. Önümüzdeki Bitcoin grafiği uzun zamanlı gördüğünüz üzere bir grafik. Ve bu grafikte dikkat çekmek istediğim ilk iki nokta. Öncelikle arkadaşlar, buradaki bu FVG olarak işaretlediğim bölgemiz çok güzel bir alan olarak çalıştı. Bir, iki defa, üç defa çalıştığını ve daha sonrasında baktığınızda bu son tepenin hacimli kırılımıyla birlikte büyük zaman diliminde de bir market kırılımı yaşadığımızı görüyoruz. Bunu özel grubumda vesaire buradan itibaren çizip arkadaşlarımla paylaşmıştım zaten ama onun dışında burada dikkat çekmek istediğim ikinci şey, kısa vadede yön yukarı gibi dursa da düzeltme yapabileceği bölge. Onu da 4 saatlik grafiğimizi açarak biraz daha netleştirelim. Arkadaşlar, bu fiyatın burada bir konsolidasyon yaşadıktan sonra tekrardan yeni bir tepe yapması, açıkçası fiyat tekrar buraya gelirse bizim için kötü olabileceğine dair bir emare. O yüzden son diplerin güzelce likiditelerinin alındığını görüyoruz. Bizim beklentimiz 28.034'ün aşağısına inmeden tahmini 29.000 ila 28.700 civarından, yani şu bölgeden işaretlemek gerekirse eğer şöyle yeşil olarak işaretleyelim. Aynen. Bu bölgeden bu bölgeye kadar Bitcoin'in geri çekileceğini, hemen akabininde Fibonacci -2 noktamız olan buradaki yükselişi baz alarak belirlediğimiz 32.747 civarına Bitcoin'in yukarı yönlü hareket yapacağını düşünüyorum.
Bunun ikinci bir sebebi ise buraya kadar yükseleceğini düşünmemin, herkesin gördüğü şuradaki FVG. Evet, fiyatın tekrardan bu bölgeyi ziyaret edeceğini biliyoruz. Fakat bu bölge tahmin edilenden bana göre daha da kuvvetli bir bölge. Yani spesifik olarak 37.000 ila 32.500 arası. Bu BPR bölgesi çok güzel çalışacaktır dönüş bölgesi olarak. Benim kısa vadede Bitcoin'in hızlı bir şekilde yükselip daha sonrasında düşüş senaryosuna geçebileceğini düşündüğüm ilk nokta 32.747 açıkçası. O bölgelerde böyle bir likidite temizliğinden sonra düşüş senaryosuna doğru bir geçiş olabilir. Bunu daha basitleştirilmiş bir grafikte size göstereyim. Hemen. Açıkçası şöyle. Şu alarmları da kaldıralım. Bir saniye. Evet. Aynen. Şimdi arkadaşlar, haftalık açalım grafiğimizi. Daha net ve açıkçası bizim için aynı şeyleri gösteren başka bir grafiğimiz var ve bu grafiğin ben çalışacağına canı gönülden inanıyorum. Tabii ki de sürekli grafiklerle güncelleyeceğiz süreç gelişirken ama daha uzun vadeli bir grafik göstermek istiyorum. Hem uzun vadeli yatırımcılar için hem de kısa vadeli traderlar için. Arkadaşlar, bu gördüğünüz siyah çizgimiz öyle bir destek ve direnç olarak çalışmış ki 2021 Haziran ayından bugüne kadar yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 hafta. Yani yaklaşık 3 ay, 4 ay boyunca biz burayı bir destek direnç alanı olarak kullanmışız. Hala daha kullanmaktayız. Şimdi bu çizdiğim mavi, yeşil ve kırmızılar ne anlama geliyor? Bu bizim price action konseptimizde konsolidasyon, manipülasyon alanı ve ardından hareket alanımız olarak tanımlanan PO3 hareketi. Büyük zaman diliminde PO3'ün ne kadar güzel çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde son dönemde burada bir konsolidasyon bölgesi var. Hemen akabinde demir grafiğimizde 32.800'lerden 37.000'e kadar olacak olan o dönüş bölgesi demiştik hatırlarsanız. O bölgelere manipülatif bir yükseliş yaşanırsa açıkçası ilk market kırılımında, yani mesela diyelim ki burası son dip, yükselen bir trend var. Ben burada direkt market kırılımı gelir gelmez dönüşünde, yani örnek vermek gerekirse içeri girip red yediğinde şu bölgelerden ve şu şekilde uzun ve swing bir short pozisyon almak isterim. Açıkçası bu anın maalesef o kadar kolay gelmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla elinde spot tutanların kar alımı yapabileceği kısa vadeli, orta vadeli ve traderların short açabileceği bir bölge olduğunu düşünüyorum. Tam olarak bu 32.700 ile 36.000 aralığının, yani burada gösterdiğimiz BPR bölgesinin. Ama daha kısa vadeli konuşmak gerekirse 32.747'ye kadar bizi bir yükseliş bekliyor gibi gözüküyor. Ve yeşil alandan alım yapılıp, yani 29.000 ile 28.500 arasında 32.500-32.747'ye kadar taşımak bence aşırı mantıklı olacaktır. Bunun haricinde Ethereum analizimiz. Bir saniye. Aynen. Ethereum'da da büyük zaman diliminde bakarak başlayalım tekrar. Gerçekten şu benim çizdiğim kırmızı çizgiler likidite temizliklerini ifade ediyor. Yani bakın buradaki her mum 2 günü ifade ediyor. Gelmiş 2 gün burada oyalanmış ve son yaptığı tepeyi alıp market kırıyor. Çok büyük bir düşüş görüyoruz. Nitekim burada büyük bir iğneyle bir tepe yapmışız. Fiyatın gelip çok hacimli bir yükselişle burayı iğneyle aldıktan sonra yine çok hacimli bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Ve son olarak şöyle bakalım. Aynen. Gördüğünüz üzere burada da bir likidite birikimi vardı. Bu likidite birikimi aynı zamanda bizim Bitcoin'de olduğu gibi burada da BPR olarak adlandırdığımız çift FVG bölgemize denk gelmiş. Ardından kısa süreli yükselişini dibi ihlal ederek bozmuş.
Dolayısıyla ben de Ethereum'un büyük uzun vadede bearish bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kısa vadede bearish, yani düşüş senaryosu var diyoruz. Ama şöyle bir senaryo da açıkçası mümkün. Demin Bitcoin'de gösterdiğim gibi şu şekilde bir konsolidasyon bölgesi. Hemen akabinde bu BPR bölgesine bir manipülasyon ve ardından aynen şu şekilde fiyatın şuradaki son dibi en azından temizlemesini bekliyorum. Yani şöyle diyebiliriz. Aynen. Böyle bir hareket beklenebilir Ethereum'dan. Dolayısıyla biz her ne kadar kısa vadede bir iş desek de aslında <laughs> kısa vadede yükseliş var yani. Fiyatın 4 saatlik grafiğe inip bu hafta neler yapacağını görelim şimdi. Arkadaşlar güzel bir likidite temizliği mevcut. Aynı zamanda buradan gelen düşen trend son tepemiz. Buradaki hacimli yükselişte kırılıyor ve market yapısı kırılmış. Şöyle görelim. Son tepemiz kırılıyor. Bu iğneyi saymazsak sorun yok. Mum kapanışları bizim için önemli. Dolayısıyla fiyatın aslında herhangi bir çekilmesi şöyle şu alana doğru belki de bir saniye. Aynen. Burada fiyatın şu şekilde çekilmesi bana göre bir long fırsatıdır. Nereye kadar derseniz basitçe şu alana kadar rahat taşınabilir. Şuradaki bearish OB'miz var. 1700'lere kadar, 1705'lere kadar. Eğer fiyat 1620'lere, 1605'lere, 1610'lara gelirse buradan fiyatı 1720'ye kadar taşıyabilirsiniz kısa vadede. Bu bölgeden kar alınmasını öneririm ve fiyatın herhangi bir şu şekilde şöyle şöyle şu kırmızı muma girip burada hacim kaybedip yeşil kutuya girmesi durumundaysa bu bölgeden shortlamanızı öneririm.
Birazcık zor bir analiz olduğunu farkındayım. Ama ben burada hem önümüzdeki birkaç ay boyunca neler olabileceğine dair sizi uyarmak istiyorum. Piyasada henüz hiç kimse konuşmuyorken. Aynı zamanda kısa vadede Ethereum'da bahsettiğimiz bu 1730-1830 dolar aralığı, Ethereum'da Bitcoin'de bahsettiğimiz bu bölgeden aynen 32.747'den 37.000'e kadar olan bölge dönüş bölgesi olabileceğini, aynı zamanda Bitcoin'in alım bölgesi olarak 29.000 ila 28.500 arası olduğunu, taşıyabileceğiniz ilk hedefin 32.700 olduğunu söylemeliyim. Sıralama olarak, kronolojik olarak biraz karışmış olabilir. Kısa vade ve uzun vade. Ama kısa vadede yönümüz yukarı. Bitcoin'de 32.700, Ethereum'da demin söylediğimiz rakamlar 1730 ile 1780 arası BPR bölgesi bizim için potansiyel dönüş alanları ve ardından da yani birkaç ay bizi götürebilecek bir analiz olan en uzun vadeli analizimiz, en azından benim düşüncem, bu bölgeden short alınabileceği uzun vadede fiyatı yukarı taşıdıktan sonra. Umarım bu bilgiler size yardımcı olur, kazanç sağlar. Hepinize iyi haftalar diliyorum şimdiden.